Evet arkadaşlar, eve gidiş video, eve gidiş video, bak video. Video şimdi annem bekliyorum. Annem bir gelsin, konuşuyor şu an. Anne ne?
Görüşürüz kızlar.
Mo, mo, mo.
Ay ay düşer bak kafanı
Ananı
Sen gene vlog mu çekiyorsun? Ne vlog çekiyorsun sen gene?
Video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum.
Niye videosunu çekiyorsun?
YouTube'a yollayacağım.
Video çekip atmış şeylere.
YouTube'a yollayacağım.
Bana bak, babana söyleyeyim ha.
Tamam ya.
Benim ayarlarımla oynama. Ne yapıyorsak video.
Mesaj yolla. Yolla. Bir mesaj yolla.
Ne?
Durun arkadaşlar, karanlık bir yerden bir ses geliyor. Ne oluyor? Arkadaşlar şuraya gittim. Cana köpek çıktı. Bakın çok karanlık. Şimdi kaçıyorum. Köpek gelmesin. Köpek gitti zaten, ben oraya geri çıkabilir yani.
Biz buradan niye gittik?
Hı.
Niye buradan gitmedik biz? Gel buradan gidelim gel. Çok karanlık değil zaten.
Ya. Anne ya. Dur dur dur.
Babam babam.
Baba!
Dur araba çarpar.
Baba! Baba!
Araba kısıldı.
Gel lan. Sen nereye gidiyorsun?
Sizi almaya geldim oğlum.
Biz zaten gidiyorduk. Anne gel. Ya. Babam gördü. Şimdi yolda.
Anne bak, tam gidecekken geldi. Bak tam eve gidiyorduk.
Alperen uyandı, onu bekledim onu. Bir de ablamlar dışarı gittiler.
Uyanlar eve git demedim mi?
Şey Seda biraz şey oldu, dışarı götürdü ablam.
Ne oldu?
Ne olmuş Seda?
Canı sıkılmış.
Neye sıkıldı?
Seda dışarı gitti, ablam da peşine gitti. Ben de mutfağı topladım.
Baba. Biz altından ortasında ben yiyip eve giderken uyuyorum baba.
Seda'nın canı neye sıkıldı?
Ben yürüyüp demiyorum annemle. Sadece arabaya gidemiyorum.
Allah Allah.
Arabaya oturarak daha da kolay gidebiliyorum.
Allah Allah.
Yürüyerek bacaklarım ağrıyor benim.
İyi ki buradan gitmişiz ha. Ben de yukarıdan gidiyordum, dedim ki. La dedim biz niye buradan gidiyoruz? Ha buradan gitsek ya. Tam döndük, senin arabayı gördüm.
Baba bu kimin saati?
Ya oğlum telefonu kapanmış. Niye şarjı takmıyor?
Telefonum şarjdaydı da açmamıştı.
Baba.
Baba bu kimin
Ne?
Ben seni gördüm ha.
saati? Senin mi?
Benim babam.
Seni ben gördüm baba.
Benim saat mi bu?
Baba ben arabanın markasından anladım direkt.
Benim sanki yeni saate benziyor baba. Yeni saat. Bu kadar da yeni saate benziyor.
Hocam. Bye.
Benim dedemin hayatı.